Herkese merhaba arkadaşlar, ben Irfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda kardeşimin hesabındayım ve şöyle alalım. Bu arada akşamları yayın yapıyorum. Arayüzden belli. Çok uğraşamadım. Çok ani bir video olacağı için video girişi falan değiştiremedim hiçbir şeyi. Yayınıma beklerim her akşam saat yirmi iki sıfır sıfırda. Bugünkü konumuz başlıktan da gördüğünüz üzere bu şekilde anlatıyorum. Arkadaşlar kardeşimde Delipop, şöyle göstereyim, balta var. Artı olarak delipop vandal var ve uzun süredir de istediği bir silah var. Şu delipop Classic. Daha önce geldi ama param yoktu, alamamıştım. Bu sefer de param yok dedim ama aldım. Bir şekilde aldım. Şimdi ona sürpriz yapacağım. Ee, umarım anlamamıştır ama eminim anlamışsındır Talha. İzlediğinde eminim anladım diyeceksin. Her neyse. Şimdi bunu sizin önünüzde alacağım. İlk önce şuraya gelelim. Alttan da Mehmet yazıyor arkadaşı. Tamam. Şimdi ilk önce şuraya gelelim. Şunu bir paste yapalım. Gönder. Altı yüzümüz tamam. Süper. Geri gel. Şimdi şurayı bir kapatalım. Oynasana'ya gidelim. bin iki yüz elli V P'yi de şu şekilde alalım kopyayı. Ekran verebiliriz. Çok heyecanlıyım. İnsanlara sürpriz yapmayı çok seviyorum. Eminim anladı ama <clears throat> neyse. Şuraya paste. Hadi bakalım gönder bismillah. Sesim geliyordur umarım. iki bin iki yüz yetmiş altı V P S oldu. Şimdi arkadaşlar alıyoruz. Hazır mısınız? Açtığında şok olacak. Ya da şey diyecek. Ben biliyordum zaten. Hissetmiştim diyecek. Alıyoruz. Hazır mıyız? Ay ne çok spamladınız be Mehmet. Ne yapıyor bu Mehmet ya? Aldık arkadaşlar. Delipop Classic'i aldık. Yay. Şimdi bunu hangisini açar? Onu ona bırakalım ama bitirişleri yapalım bence. İadesi yok artık. Talha eyvah eyvah. Tamamdır, hazır. Artık renkleri ona bırakıyorum. Kendi bilir. Arkadaşlar şimdi ben usulca videoyu kapatıyorum. Beğenmeyi unutmayın. Fikri de beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Belki bir gün size de çekiliş yaparız. Akşamları saat onda, akşam yirmi iki sıfır sıfırda Twitch'e bekliyorum. Şöyle yapalım ve kapanışımızı alalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.